Herkese merhaba. Hatay'dayız, Antakya'da, hobi bahçesinde. Bugün ayın on beşi, on beş Nisan. Depremin üzerinden kaç gün geçtiğini ben artık hesaplayamıyorum. Çok uzun zaman geçmiş gibi ama alışamadığımız çok fazla şey var. Bugün biraz dün mozaik yapmaya başladım. Bugün de bir mozaik yapacağım. Tabii ki imkanlar çok kısıtlı. Taşlarım buradaydı. Tutkalım böyle bir şişeye dökmüştüm donmasın diye, kapağı kırılmıştı. Elimde bir parça M D F'm var. İnce M D F. Bir desen çizdim. Bir zeytin ağacı yapacağım. Zeytin ağaçları biliyorsunuz çok yıllık ağaçlardır. Kocaman gövde, azıcık dal diye düşünmeyin. Yaşlandıkça çok fazla budanır. Gövdesi çok kalın olur ama üstte dalları az olabilir. Şimdi bunu yapmaya başlayacağım. Umarım sonuçta güzel bir ürün ortaya çıkar. Kesmeye başladım. Taşın kesit, bu kesit yüzü, bakın renk ne kadar güzel. Buraları da tozlu, tabii tornadan çıktığı şekliyle. Ee, taşlar da tabii yeni almadığım için her birinin kalınlığı ve genişliği birbirinden biraz farklı. Enginliği yüksekliği olacak ama o da ayrı bir ahenk verir. Şu andaki şartlar bunu gerektiriyor. Her zamanki gibi kesme makasımla kesiyorum. Sonra da gövde için tasarlama yapacağım. Şuradan başlayıp şu şekilde. Aslında ince ince de yapılabilir. O da ayrı bir güzellik olur ama şu anda ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Önce tasarlayıp sonra kaldırıp tutkalını koyacağım. Tutkalım kurursa ya da biterse işim çok zor. Çünkü tutkal alabileceğim bir yer olduğunu hiç sanmıyorum. Ee, çarşıda hayat biraz biraz başlamış ama temel ihtiyaçlar noktasında başlamış. Metal şeyimiz nerede kızım? Dişçi aletimiz. Heh, onu bir alayım.
Ben, ben de.
Bu da dişçilerin kullandığı bir alet. Daha önce bahsetmiştik.
Ee,
Tutkalın ağzı yapışmış.
açılmıyor.
Bir saniye.
Her zamanki gibi tutkalımın bir kısmını şuraya boşaltıyorum. Ee, Antakya'da bugün hava sanıyorum yirmi beş otuz derece arası. Çokça sıcak, tutkal kurumasın diye bir parça koyup şişemin ağzını kapatacağım. Sonra tekrar koyarım. Dediğim gibi Antakya'da hayat temel ihtiyaçlar noktasında başlamış. Ee, her yerde tatlıcı, dönerci, köfteci var. Hmm, onun dışında lastiğimize geçen gün kocaman bir çivi girmiş. Lastiğimizi de değiştirebildik. Yani tamir ettirebildik daha doğrusu. Ee, bunlar gerçekten güzel. İnsan açık bir köfteci görmek bile insanı o kadar mutlu ediyor ki. İnanın normalleşmeye çok ihtiyacı var bu şehrin. İnsanlar zor durumda. Geçen üç dört günlük bir yağmur süreci vardı. Ee, yine her zamanki gibi çadırlar su almış. İnsanlar çadırların içini temizliyordu. Expo alanına gittik o gün. Belki çocuklara Ramazan etkinliği vardır diye. Tabii ki yoktu ama çadırların içini çıkartmışlar. Expo alanını biliyorsunuz, bilenler bilir, yeşillik. E, haliyle kalkan çadırların altından gelen kokuyu o kadar kötüydü ki. Yani gübre kokusuydu bildiğiniz. Çünkü insanlar toprakların üzerine çadırlarını inşa ettiler. Haliyle toprağın üzerindeki gübre kokusu inanılmaz derecede kötüydü. Ama insanlar o şartlar altında yaşamaya çalışıyor. Çünkü konteyner de sanıyorum kurayla, sırayla işte, e, çocuk durumuna, hasta ve yaşlı durumuna göre belirleniyor şimdilik. E, her şey güzel olacak belki ama bu süreç biraz sancılı bir süreç olacak gibi görünüyor. E, söylenecek tek şey Allah herkesin yardımcısı olsun. Gıda ile ilgili çok sıkıntı görünmüyor burada. Yani, e, on beş günlük müydü? on beş günde bir yardım kolisi veriyormuş şey, e, Kız kaymakamlık veriyor. Evet, doğru. Ee, onun dışında su da aslında olan yerler de var, olmayan yerler de var. Yani geçen bizim bulunduğumuz yerde su sıkıntısı hiç yok. İçme suyu tabii ki. Ee, ancak bir çok güzel bir şey mezeci var. Sağ olsun evinin önünde küçük bir yerde meze yapmaya devam ediyor. Ondan meze aldık. O dedi ki su vermiyorlar. Ona üzüldüm biraz. Yanımızda su vardı. Biz verdik ona suyu ama tabii ki taşıma suyla değirmen dönmez. Eve dedi arıtma cihazı taktım. Ama biliyorsunuz ağır metaller arıtma cihazıyla giderilemiyor. Dolayısıyla bir içme suyuyla ilgili sanıyorum merkezde bir sıkıntı var. Dediğim gibi bizim şu anda bulunduğumuz yerde su sıkıntısı yok. Yani var dersem yalan söylemiş olurum. Ama olan yerlerde var. Bunu da inkar edemeyiz. Ee, onun dışında e, şehrin durumu hiç iyi değil. Yani yıkık binalar kalkmış, enkazlar. Ee, bizim binamız da ağır hasarlı. Ağır hasarlı binalarında böyle yamuk duranlarını falan yıkmaya başlamışlar. Ee, her yer toz bulutu. Allah'tan biraz yağmur yağdı. O toz bertaraf edildi. Kamyon dolu. Her yer harfiyat kamyonu dolu. Her yer ama. Ee, bazı manzaralar gerçekten çok üzüyor. Neredeyse bir uçtan bir uca e, asiyi görebiliyorsunuz. Normalde kaç sıra ev olan yerler hiç ev kalmamış. Ee, her merkeze gittiğimde ağlayarak dönüyorum. Biz burada memuruz. Belki memleketimiz değil ama yurdumuz sonuçta burası bizim de. Ee, o yüzden e, gerçekten çok acı veriyor. Yani hiçbir şey hani televizyonda e, göründüğü gibi değil. Yani daha kötü demem çok da doğru olmaz. Çok acite etmeye gerek yok ama her yer enkaz, toz, toprak, e, evler kalkmış boşluk. Şehirde koskoca bir boşluk. O her hafta gitmeden duramadığım çarşı pazar yok. Her yer yıkılmış. Çatılar düşmüş. Yani insan yaşadığı yeri görmek istiyor, arıyor ama yok. E, bu yokluk çok zor gerçekten. E, bilmiyorum, zor süreçler bekliyor bizi. Ama buradaki insanlar o kadar gayretli ki zaten Hatay'ın insanı çalışkan, gerçekten çalışkan, ben öyle düşünüyorum. O kadar gayretli ki kimsenin çabası olmasa bile onlar kendi kendilerini ayağa kaldıracaklar. Ben bunu görüyorum.
İnşallah her şey eskisinden daha güzel olacak. Üzüldüğüm en önemli şeylerden biri de evler geri yapılır, binalar yapılır. İnşaat zaten en kolayı. Ama tarih geri gelmeyecek. Çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Hiçbir zaman o taş yollar, taş sokaklar, bilmem geri gelmeyecek. Üzücü. Gerçekten çok üzücü. Ama her şeye rağmen buradayız. Bırakıp gitmiyoruz. Bu şehri seviyoruz. Allah'ın izniyle de her şey eskisinden daha güzel olacak. Ben devam ediyorum. Dallarıma geldim. Ee, ne kadar sürede bunu yaptım derseniz toplamda bir buçuk saat falan oldu sanıyorum. Evet, başından hiç kalkmadım bu arada, onu da belirteyim. Hiç kalkmadan yaptım bu kadarını. İşte devam ediyorum. Dalları yapacağım. Sonra yaprakları yapacağım. Üstüne siyah çakıl taşlarından bir iki zeytin yapacağım. Gerekirse altlara da düşmüş yaparım. Boşluğu da beyaz kumlama yapmayı planlıyorum. Bakalım. Ee, yine karar veririz. Karar aşamasında tekrar konuşuruz. Evet, yapraklarımı yaptım ben. Ee, kumlama yapıyorum şu anda. Şöyle çevireyim. Kumlamayı daha önce bahsetmiştim zaten. Ee, eledim yalnız kumu bir elekten. Ee, bu bildiğiniz ne diyorlar, şu müziği bir kapatalım. Ee, piyasada satılan, inşaat için satılan mozaik kumlarından bu. Ama onu eledim ben. Ee, bir aynı büyüklükte olsun diye. Ee, sonra bunun içine su koydum. Çokça da tutkal koydum. Güzelce karıştırdım. Şimdi kumlamamı yapıyorum. Bu işte biraz şu dalların arasına kumları yerleştirirken zor oluyor. Bir de tutkalı değdirmemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz daha önce bahsetmiştim. Tutkal değen yerler e, bulanık, boz bulanık gibi oluyor diye. O yüzden tutkal değdirmeden kumlarımı yerleştireceğim. E, sonra da üzerine şuradaki çakıl taşları, şu çakıl taşlarını bunun üzerine yapayım dedim. Daha belirgin olur. Bunları da zeytin, zeytin ağacı yaptım ya. Bunlar da zeytin taneleri gibi görülsün diye küçük çakıl taşları topladım. Ee, onları da üzerine yerleştireceğim en sonunda. Ee, bitmiş halini tekrar bakarız beraber. Az kaldı zaten. Evet, çalışmamı bitirdim. Verniğimiz şey, e, şeffaf vernik. Herhangi bir e, şey olabilir, marka olabilir. Çok önemli değil. Şimdi vernikliyorum.
Yeşillerimiz biraz daha koyu renk olsaymış daha güzel olurmuş. Ee, bu da bir gün önce yaptığım çalışma. Bunu vernikledim ama şöyle biraz daha üzerine geçeyim. Evet. Bunlar da hobi bahçesi hatıraları. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıklı günlerde kalın.